Gözlemlediğimiz dönüşümü bugün avukatlıkta yaşanmaktadır. Mesleğimizdeki kamusal ve serbest olma niteliği bilinçli olarak yok edilirken işçileşme artmaktadır. Kapitalizmin doğasında var olan kar hırsı hukuk alanını da teslim almış durumdadır. Hukuk, sermaye için bir hizmet sektörü haline gelmiş, savunma bir ticari faaliyet olarak görülmeye başlanmış, avukatlık özgür bir meslek olmaktan çıkmış, ücretli emek haline gelmiştir. Büyük hukuk ofislerinde binlerce genç işçi arkadaşımız esnek çalışma adı altında sınırsız çalışmaya zorlanmakta, güvencesiz sözleşmelerle her an işsiz kalma korkusuyla yaşamaktadır. Ucuz emek gücü haline getirilen işçi avukatlar dosya yığınları arasında insanlıklarını ve meslek onurlarını yitirme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu tablo mesleğimizdeki adaletsizliğin en çıplak halidir. Bizler adalet istiyoruz. Yaptığımız işin karşılığını istiyoruz. Ucuz iş gücü olmayı kabul etmiyoruz. Meslekteki tekelleşmeye dur demek hala mümkün. Yüzlerce dosya yürütmesine rağmen çalıştırdığı avukatlara asgari ücreti reva gören, o avukatların sırtından yüz binler kazananların var olduğu bu düzene karşı çıkıyoruz. Meslektaşlar arasındaki ilişkinin sömürüye dayanmasını reddediyoruz. İlk adım olarak işçi avukatlar için insan onuruna yaraşır bir taban maaş belirlenmesi zaruridir. Bir taraftan yüz binler kazanıp diğer taraftan avukata asgari ücret verenlerin düzeni artık bozulmalıdır. Taban maaş tekelleşme karşısında atacağımız ilk adımdır. Avukata insan onuruna yaraşır bir ücret ödemeyen hiçbir büro ayakta kalmamalıdır. Biliyoruz ki yaşadığımız bize münhasır değil. Emeğin değeri her gün düşmektedir. Asgari ücretin genel ücret haline geldiği ülkemizde güvencesiz ve esnek çalışma gitgide daha yaygınlaşmaktadır. Çalışan herkes bu durumdan nasibini almaktadır. Sermaye karına kar katarken insanlar her gün iş cinayetlerinde ölmekte, MESEM ile öldürülen işçilerin yaşı 14'e kadar düşmektedir. Buna karşılık direnenlerin sayısı da hiç azımsanmayacak kadar çoktur. Görüyoruz ki direnmek ve mücadele etmek tek çaremiz. Ülkenin dört bir yanında direnen işçilerden, taban maaş hakkı ve sendikalaşma için mücadeleyi büyüten öğretmenlerden, haysiyet kavgasından bir adım geri atmayan hekimlerden ilham alıyoruz. İster fabrikada, ister market kasasında, ister okulda, ister hastanede. Bir olduğumuzun bilinciyle bugünü bir milat ilan ediyoruz. İşçi avukatlar olarak ilk hedefimiz taban maaş hakkımızı elde etmektir. Tüm meslektaşlarımızı ve emek dostlarını bu mücadelede bize ortak olmaya, sesimize ses katmaya davet ediyoruz. Teşekkürler. Basın açıklamamızı sonlandırırken bugün aramızda olan Çağdaş Hukukçular Derneği'ne, Avukatın Sesi İnisiyatifi'ne ve Sosyal İş Sendikası'na da teşekkür ediyoruz. Hepinize katılımınız için tekrardan teşekkürler.
İki taraftan. İki taraf. Elinize emeğinize sağlık.
Emeğinize sağlık arkadaşlar. Baromuzun emekçileri.
Ben baroya geç.